Evet Mehtap, New York borsası yılın son haftasında yükselişle başladı dedin. Açılışta Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq endeksleri değer kazandı. Hatta senin de söylediğin gibi S and P beş yüz endeksi haftaya rekor yükselişle başladı. E, Noel tatili öncesinde geçen haftayı yükselişle, e, tamamlayan endeksler Omikron varyantının oluşturduğu riske rağmen, e, yılın son haftasının açılışında da pozitif seyrini sürdürdü. E, Amerika'da Noel tatilinde çok sayıda uçuş iptali oldu. İşte bu iptaller sonucu havayolu şirketlerinin hisselerinde düşüş gördük. Ee, United Airlines, American Airlines ve Delta Airlines'ın hisseleri yüzde ikiye yakın değer kaybetti. Bu konudaki ayrıntıları yayının başında Serhan Akif Akyıldız da aktardı zaten. Ee, benzeri bir şekilde kurvaziyer gemi şirketleri de omikron krizi nedeniyle, e, yeni haftaya düşüşle başladı. Ama, e, uzmanlar yeni haftada sakin veri gündemiyle, e, tatil takvimi sebebiyle piyasalarda sakin bir seyir izlenmesini bekliyorlar. E, ve hisse senetlerine yönelik beklentilerini de pozitif tutuyorlar. E, bu arada Amerika'da Kasım ayının son haftasındaki, e, Şükran Günü ve Kara Cuma ile birlikte, e, alışveriş sezonu başlamıştı. İşte yıl sonuna kadar Amerikalıların sekiz yüz altmış milyara yakın, e, bir harcama yapması bekleniyor ki bu seneki sezon açılışı rakamları mağazalardaki doluluk oranına bakıldığında salgının çok etkin olduğu geçen yılkinden daha iyi ama tabii salgın öncesi dönemden de oldukça kötü. E, bu yıl perakende satışları bir Kasım yirmi dört Aralık tarihleri arasında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde sekiz buçuk arttı Mehtap. E, internetten satışlarda da yüzde on birlik bir artış söz konusu. Bu tatil sezonunda perakende satışların yüzde yirmi bire yakını internet üzerinden oldu. Bu da artan sayıda müşterinin evlerinden alışveriş yapma rahatlığından yararlandığını gösteriyor bize. E, hatırlayacaktır herkes, Kara Cuma'da internet satışlarında önceki yıllarla kıyaslandığında bir düşüş yaşanmıştı. Biz de bunu haberlerimizde yansıtmıştık. İşte şimdi bu artış Omikron'la yeni bir boyut kazanan salgının, e, müşterilerin alışveriş alışkanlıklarını da değiştirdiğinin bir göstergesi olarak yorumlanıyor. E, mağazalara, dükkanlara giden müşteri sayısında da artış yaşandı. İşte bunda da teda-, tedarik zincirindeki sorunların etkili olduğu sanılıyor. E, ve bu konudaki haberleri, uyarıları dikkate alan Amerikalılar da bu dönemde dükkanlara akın etmiş gibi görünüyor Mehtap. Dolayısıyla da dükkanlardaki satışlarda da geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık yüzde sekizi aşan bir artış söz konusu. E, bu süreçte Noel tatilinin bu rakamlarda etkili olduğunu söyledik. Amerikalılar sevdiklerine, yakınlarına hediyeler aldılar ama önümüzde daha yılbaşı var. E, dolayısıyla Amerikalılar hem internette hem de dükkanlara akın ettiler ve, e, etmeye de devam edecekler, e, bu tatil ve alışveriş sezonunda. E, hangi ürünler arttı dersen mücevher ve elektronik eşyaların satışlarında artış yaşandı ve bu artış da halen devam ediyor.
E, iki bin yirmi yılına kıyasla mücevher satışları yüzde otuz iki, elektronik eşya satışları yüzde on altıdan fazla arttı. Üstelik de bu artışlar yüksek enflasyon ortamında yaşandı. E, sık sık bu konuda da verileri paylaşıyoruz bu ekrandan. E, Amerika'da üretici fiyatları Kasım ayında bir önceki yıla göre yüzde dokuz virgül altı gibi bir rekor artış gösterdi. Tüketici fiyatlarının Kasım ayında sona eren on iki ayda yüzde altı virgül sekiz oranında arttığını da bir kez daha hatırlatalım. Dolayısıyla Amerika'da son dönemde ekonomiye dair verilerin çoğu olumlu gelse de ülkede son yılların en yüksek enflasyonun olması ekonominin geleceğine dair bazı endişeleri de beraberinde getiriyor. Ama bu yine de tatil sezonunda Amerikalıları alışverişten vazgeçirmemiş gibi görünüyor Mehtap.
Özlem, sen de değindin. İki yıl aşkın süredir devam eden pandemi ekonomik dengeleri de değiştirdi. Enflasyon yükseldi, alım gücü düştü. Özetle salgının sağlıktan sonra vurduğu en büyük şey oldu ekonomi. E, hep merak edilen bir soru var. Pandeminin yarattığı hasardan ne zaman kurtulup toparlanacağı konusu gündemde dünya ekonomisinin. E, bu konuda yeni bir araştırma var. iki bin yirmi ikiye yönelik iyimser beklentileri içeriyor. Onun ayrıntılarını da senden dinleyelim.
Küresel çapta gayri safi yurt içi hasılanın salgından toparlanma sürecinde yükselmesi bekleniyor Mehtap. Bununla birlikte enflasyon devam ederse politika belirleyicileri için ekonomilerini resesyondan çıkarmak zor olabilir diyor uzmanlar. Ee, ılımlı ayarlamaların yapılması halinde artışların kontrol altına alınacağı umuluyor. Bunun olmaması halinde dünyanın e, iki bin yirmi üç ya da iki bin dört yılında kendini resesyona hazırlaması gerektiği belirtiliyor. Ekonomi ve İş Araştırması Merkezi'nin yayınladığı bir rapordan bu veriler e, ki bu rapora göre dünya ekonomisi iki bin yirmi iki yılında ilk defa yüz trilyon doları aşacak. Daha önce dünya ekonomisinin yüz trilyon doları iki bin yirmi dört yılında aşacağı tahmin ediliyordu. Yine aynı rapora göre Çin dünya ekonomisi liderliğini iki bin otuz yılında Amerika'dan devralacak. E, tabii burada hemen akla A B D-Çin ticaret savaşları geliyor. E, aslında bu tarihin daha önce iki bin yirmi sekiz olacağı belirtiliyordu. E, bu arada Hindistan gelecek yıl dünyanın altıncı büyük ekonomisi olacak bu rapora göre ve Fransa'nın yerini alacak. iki bin otuz bir yılında Hindistan dünyanın üçüncü büyük ekonomisi olacak. E, daha önce Hindistan'ın iki bin otuz yılında dünyanın üç numarası e, olacağı tahmin ediliyordu. İngiltere iki bin otuz altı yılında Fransa ekonomisinden yüzde on altı daha büyük olacak Avrupa Birliği'nden ayrılmasına rağmen. E, Almanya örneğin iki bin otuz üç yılında Japon ekonomisini geride bırakacak. E, raporda dikkat çeken bir başka sonuçta iklim değişikliğinin tüketici harcamalarını iki bin otuz altı yılına kadar yılda iki trilyon dolar azaltacağı yönünde Mehtap. E, iklim değişikliği uzun yıllardır küresel bir sorun. E, salgından önce belki de küresel çapta en çok konuşulan konuydu.
Ama artık korona salgını diyebiliriz öncelikli gündem. İşte koronavirüsü salgını Avrupa'nın en büyük ekonomisine ve nüfusuna sahip Almanya'da ilk kez ortaya çıktı. iki bin yirmi Şubat'ından bu yana başta büyüme ve istihdam olmak üzere ekonomi içinde büyük bir tehdit oluşturuyor. E, Noel öncesi örneğin, e, Noel öncesi dönem Alman perakendeciler açısından büyük bir umuttu. E, mağaza sahipleri yıl boyunca yaşadıkları kaybı en azından yoğun hediye satışlarıyla Noel öncesindeki günlerde biraz olsun telafi etmeyi umut ediyorlardı. Ancak Noel öncesi gelen veriler Noel satışlarının da dükkan sahipleri için hayal kırıklığı olacağını göstermişti. Nitekim öyle de oldu. E, perakendeciler normal şartlarda Noel öncesindeki altı haftada e, yıllık kazançlarının dörtte birini elde ediyorlar. Ama e, bu yılki satışların salgından önceki aynı döneme göre, yani iki bin on dokuz Noel'ine kıyasla ortalama yüzde otuz oranında gerilediği açıklandı. E, pandemi özellikle de omikron varyantının yayılmasına karşı alınan önlemler ve kısıtlamalar, e, süpermarketler ve eczaneler dışındaki dükkanlara, mağazalara büyük ölçüde zarar olarak yansıyor. Ee, Rusya örneğin yine bir başka e, ülke, Putin Rusya Merkez Bankası'nın faiz arttırması kararını savunmuştu geçtiğimiz günlerde ve yüzde sekiz enflasyon çok fazla, bu nedenle yüzde dört olan hedefimize dönmemiz gerekiyor demişti. E, Bu arada Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in iki bin yirmi bir yılı büyüme tahminini paylaşmıştık daha önce. Büyüme tahminini yüzde altıdan yüzde beş virgül yediye çektiği küresel ekonomik görünüm raporunda e, küresel ekonominin iki bin yirmi iki yılı büyüme beklentisinde yüzde dört virgül dörtten dört virgül ikiye düşürmüştü. Yani bu veriler de aslında bu raporla örtüşüyor diyelim ve sözü sana bırakalım Mehtap.